Az önce de paylaştık sizinle. Ermenistan, Azerbaycan mevzilerini ve sivil yerleşim yerlerini bir kez daha hedef aldı. Azerbaycan Meclisi de 24 saatliğine cephe hattında savaş hali ilan etti demiştik. İşte Türkiye saatiyle 23 itibariyle başladı o özel süre. Azerbaycan Meclisi'nin 24 saatliğine cephe hattında savaş hali ilanı 23 itibariyle Türkiye saatiyle başladı sayın seyirciler. Bölgedeki son durumu alacağız şimdi. Muhabirimiz Fatih Avanos bizi bekliyor. Detayları, son notları, son bilgileri paylaşmak üzere. Fatih, seni dinleyelim hemen son bilgiler için.
Evet, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaklaşık 3 saat kadar önce kararnameyi imzalamıştı. Milli Meclis'in kendisine gönderdiği kararnameyi ve şu sıralar itibariyle de Azerbaycan'da savaş hali artık resmen başlamış oldu. Azerbaycan Devleti, Ermenistan Devleti'nin kendisine silahlı kuvvetlerinin Dağlık Karabağ bölgesinde ve etrafındaki bölgeleri işgal etmesi, Azerbaycan Devleti'ne karşı silahlı saldırılar ve askeri tahribatlar türetmesi dolayısıyla 28 Eylül gece yarısından itibaren bütün Cumhuriyet yani Azerbaycan Devleti'nin topraklarında askeri savaş vaziyeti ilan edilmiştir dedi. Yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev askeri vaziyetin temin edilmesi maksadıyla askeri vaziyet hakkında Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kanununda nazarda tutulan bütün de tedbirler hayata geçsin dedi. Tabii sokağa çıkma olsun, gerekse de yine izinsiz olarak başka bölgelere geçişler olsun. Bu çok ciddi tedbirler alınacak bu anlamda. Başkent Bakü olmak üzere başta 19 bölgede bu kural akşam 21'den sabah 6'ya kadar devam edecek ve diğer taraftan da yine izni olmayan kişilerin farklı bölgelere geçmesi de yasak edilecek ve sokaklarda yine görünmesi de dışarıda olması da yasaklanacak. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev az önce yine yeni açıklamalar yaptı aslında. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan'a karşı son askeri saldırısını düzenlemiştir dedi. Ve karşı operasyonun, harekatın neticesinde düşmanın canlı birliklerini ve askeri teknikası büyük bir şekilde darbe indirilmiştir teknikasına dedi ve Azerbaycan'ın işgal altında olan birçok yaşayış ve hayat yine insani ve medeni noktalarında işgallerden azat edileceğini ifade etti. Hatırlarsınız özellikle Azerbaycan toplumunun, milletinin oradaki tarihi ve dini kültürel mirasını da her zaman sık sık dile getiriyor Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve bizim uğurlu, başarılı karşı harekatımız neticesinde 30 yıla yakın devam eden işgale de artık son koyacağız dedi, son vereceğiz dedi. İlham Aliyev'in açıklamaları, gücü Azerbaycan ordusu, gücü siyasi iradeye esaslanır. Azerbaycan vatandaşları Azerbaycan ordusunun yanındadır dedi ve son olarak da 30 yıla yakın kendi topraklarından uzakta yaşayan soydaşlarımız, kardeşlerimiz yine biz elimizden geleni yapacağız dedi, merak etmeyin dedi ve sizi öz topraklarınıza kavuşturacağız dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev.
Sabah saatlerinde yine sivil yerleşim yerlerine saldırılarla başlamıştı aslında. Bölgede tansiyon yükselmişti ve çatışmaya dönüşmüştü. Akşam saatlerinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri bir kez daha sivil yerleşim yerlerini hedef aldı. Özellikle Azerbaycan'ın Naftalan bölgesini hedef aldı ve orada bir sivil yerleşim yeri tamamıyla imha edildi ki işte içerisinde bulunan 5 Azerbaycan vatandaşı da maalesef şehit oldu. Bu noktada Ermenistan'ın sivil yerleşim yerlerine saldırıların devam ettiğini söyleyebiliriz. Toplamda bugün 5 sivil vatandaş hayatını kaybetti. 19'un üzerinde de yaralı olduğunu söyleyelim. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev gerek ordudan da şehitler olduğunu ifade etmişti. Net bir sayı olmasa da şehitlerimiz var demişti ve şehitlerimizin kanı da yerde kalmayacak demişti. Genel itibariyle Azerbaycan'da şu an itibariyle Berde'den de cephe hattındaki karşılıklı top atışlarını ve çatışma seslerini kolaylıkla duyduğumuzu söyleyelim. Bu gecenin de hareketli olmasını bekliyoruz.